Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben bu videoyu cuma günü çekiyorum. Cuma günü eğer gününde izliyorsanız güzel. Çünkü bu gece SmackDown var. Ya Netflix'te artık rahat rahat WWE izleyebiliyoruz. Yani Raw'u da izleyebiliyoruz, SmackDown'u da izleyebiliyoruz. Her şeyi izleyebiliyoruz. Bu güzel bir şey. S Sport'tan sonra ilk defa Türkiye'den izlenebilir bir yeri var. Bir site var, bir platform var. Netflix'ten açıp izleyebileceksiniz. Ve SmackDown'da ilk defa bugün, bu gece saat 4'te canlı şekilde yayınlanacak. Netflix'ten, o da güzel bir şey. Yani S Sport döneminden sonra ilk defa SmackDown yayınlanmış olacak aslında Türkiye'de de. Ve bu her hafta devam edecek. Yani bilmeyenler varsa pazartesi salıya bağlayan geceler Raw, salıyı <laughs> çarşambaya bağlayan geceler NXT ve cuma'yı cumartesiye bağlayan gecelerde SmackDown var. WWE'nin 3 tane şovu var. Ana şovlar zaten Raw'la SmackDown. NXT'de farklı altyapısı gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Ve bu şekilde devam edecek. 5 yıllık bir sözleşme. Keyifli. Şimdi dur, konular ne? Öncelikle onları söyleyeyim. Önce bundan bahsedeceğim birazcık. Bu gece SmackDown var zaten. Gününde izliyorsanız. Ben bu videoyu normalde başka bir gün çekecektim. Yani bugün çekecektim, yarına yayınlayacaktım ama yok. Bugün bunu tüketmemiz gerekiyor çünkü önemli bir konu bence. Çünkü Türkiye'de nasılmış, işte yani nerelerde nasıl izlenmiş WWE'nin ilk bölümü olan Türkiye'deki Raw, Netflix'teki. Ondan sonra da globalde, Amerika'da ve globalde bunun yansımalarını söyleyeceğim şimdi size. Öncelikle dediğim gibi bu gece SmackDown var. Bu SmackDown'u izlerseniz yeni bir dönem SmackDown açısından da başlıyor. Ve Royal Rumble sürecinde olduğumuz için de her şey daha da keyifli olacak. Bu süreçte artık Türkiye'den izlenebiliyor yani bir şekilde. Şimdi öncelikle şundan bir bahsedelim. Bakın şöyle de göstereyim size. Netflix'te direkt burada çıkıyor her cumartesi. Benim arkadaşım, güreşin G'si ile alakası olmayan bir arkadaşım bana görsel attı. Mobiline Netflix'ten bildirim gelmiş. Öneri diye. Orada da SmackDown var. Hani yarın SmackDown var falan bilmem ne diye, bu size öneri diye. Şimdi bu güzel bir şey. Bunu önermeleri, SmackDown'u öne çıkarmaları güzel bir şey. Keyifli. Raw için de yaptılar tabii ki aynısını. İnsanların önüne düşmesi güzel. Hiç olaydan haberi olmayan insanlar bile Netflix'i açıp önüne düştüğünü ben görüyorum. Önüme düştü bilmem ne, ben bunu çocukken izlerdim diyenler var. Biz zaten bunu düşünüyorduk yani bu olacaktır diye. Şimdi aşağı indiğimde bu güncellenmiş. Ben size buradan direkt gösterecektim de o günlük şu işte bugünün top 10 dizi listesi diye. Bu güncellenmiş. O yüzden yok şu an burada Raw. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hiçbir şekilde PR'ı yapılmamış. Şu an Türkiye'de sadece 2 ya da 3 tane video yayınlandı Netflix. O da zaten Netflix'in globalde de yayınlanan şeylerin Türkçesini verdiler. Türkçe yazılı şekilde falan.
İşte Twitter'da bir iki kere işte geceye RKO çekmek istiyorsanız gibi söylemler falan. Bunların hepsi tabii ki de olayın içinde hiç olmayan kişiler tarafından yapılan şeyler. Samimi olalım. Biz bu işin geekiyiz. Biz bu işin nerd'üyüz. Yıllarca bunu takip ediyoruz, izliyoruz, yorumluyoruz, detaylarına giriyoruz. İşte programlarını yapıyoruz abi biz bunu yani düzenli şekilde ve ben her gün gündemine değiniyorum. Ama elbette ki Netflix'teki bu işten hiç anlamayan biri, onun için ekstra bir önemi yok yani. O açar bakar arada falan böyle. O yüzden öyle işte hani RKO'muş falan buna çok takılmıyorum ben. Hani takılanlar oluyor böyle şeylere. Bence kitleye yayılsın iyice. İnsanlar bir görsün. Onu da söylememiz gerekiyor. Ama benim eleştireceğim şey, daha önce de söyledim, bir kere daha söylüyorum. Netflix Türkiye'de maalesef işte Squid Game falan evet PR'ını yapıyor, başka şeylerini yapıyor ama ben bayağı bir pasif kaldıklarını düşünüyorum. Çünkü ya düşünsenize, Netflix'iniz dünya çapında kalıcı şekilde, yani düzenli şekilde canlı yayın bilmiyorum. Belki başka ülkelerde bir şeyler yapılıyordur ama işte Amerika olsun, globalde bildiğimiz çoğu ülkede Netflix'e ilk defa bir dizi diyeyim, yani onların deyimine göre de bir dizidir bu. Dizi canlı şekilde yayınlanacak her hafta. Ve bu haftada 3 şovun, işte düşün haftada 3'er tane senin canlı şovun olacak, anladın mı? Dizin olacak ve bunlar sürekli devam edecek. Globalde işte Avrupa'da falan bunun tabii ki de kıymeti biliniyor. Amerika'da zaten öyle ki Amerika'da reytinglerde 1 numara. Bak Türkiye'de ondan da bahsedeceğim birazdan. Amerika'da Raw 1 numara olmuş. Squid Game'i de geçmiş. O gün izlenmede. Amerika'da 2.6 milyon izlenmiş. 2 milyon 600 bin insan canlı Netflix izlemişler. Raw izlemişler. Türkiye'de bu sayıyı bilmiyoruz tabii ki ama 7. sıradaymış. En çok izleyenlerde Raw. Hiçbir şekilde PR yapılmamış. Sadece işte o bir iki paylaşım dışında herhangi bir PR yok. Yani çünkü ben görüyorum şimdi bazı işte Squid Game'dir bilmem ne, oraya pankart açılıyor. İşte metroda adam yürütüyorlar falan böyle. Bunların da ben büyük bir çoğunluğunun muhtemelen diğer global işte Netflix'in artık kimse headquarter'lar bilmem ne oralardan çıkmış fikirler olduğunu düşünüyorum. Bilemiyorum hani Netflix Türkiye ekibi nasıl çalışıyor, nasıl bir mentalitesi var bu tarz şeylerin işte tanıtımını, PR'ını yapılmasında ama ben WWE'nin hiçbir şekilde Türkiye'de tanıtımını yapıldığını görmedim. Yani bir yere poster yapma yap mesela İstanbul'da doldur bir yerleri. En basit söylüyorum ya size yani. Rey Mysterio şu an Türkiye'de en popüler. Bunu bilen biriyle mesela hani çalış. Mesela ben Rey Mysterio ile bir şekilde çektir bir şey. Çok zor değil yani. Amerika'dan ta zamanında 2011 yılında Bilgehan Demir, bunu daha önce de söyledim. Impact Wrestling'i getirdiği zaman Türkiye'deki yayınları falan burada yayınlamaya, bunu o adam sağladı yani. Bilgehan Demir sağladı. O yüzden de Çok güzel tanıtımını yaptırmıştı mesela. Şimdi bu birazcık vizyon meselesi bence ki Netflix Türkiye büyük ihtimal çok fazla da üstünde durmuyor Raw, SmackDown falan. Ki bu da hani bir seferlik bir şey değil ya, şimdi Squid Game geliyor bilmem ne işte ikinci sezon zaten tak diye geliyor, izleyen izliyor falan. Ama bu Raw SmackDown sürekli devam edecek ya, belki o yüzden çok önemsenmedi, bilmiyorum. Daha iyi bir reklamla, daha iyi bir PR'la ve hatta Türkçesi. Bakın İzgecan Günal'a yüklenenler var. Bana da çok kişi söylüyor. O kadar çıktınız söylediniz. Hani 24 saat sonra Türkçesi olacaktı diye. Arkadaşlar şimdi İzgecan'ın yapacağı bir şey yok. İzgecan çıkıyor anlatıyor bunu. İlker abiyle beraber çıkıp anlatıyorlar. O işte Netflix'in ya da Netflix'in olmasa da büyük ihtimal WWE'nin elinde olan bir şey. Yayınlandı. Ama üzerinden tabii ki zaman geçti yani. Dün yayınlandı. Perşembe günü akşam saatlerinde falan da galiba yayınlandı. İnsanlar hep sordu her gün. Şimdi sorulması da benim hoşuma gidiyor. Çünkü belli ki bizim dışımızda da bu işi Türkçe olarak izlemek isteyen, merak eden bir sürü kişi var Türkçe anlatımını. Bu güzel bir şey çünkü Türkçe anlatımla aslında sen kitleyi yakalayabilirsin. Ve bunu da vakitlice hani gerçekten vaat edildiği şekilde 24 saat sonrasında, bir gün sonrasında eklenecek şekilde ki ilerleyen süreçlerde canlı yayında da olacak. Bunu da söyleyeyim. Ama bunların hepsi zamanla oturacak şeyler. Daha ilk defa başladı sonuçta. Hani bana soruyorsunuz, çok teşekkür ederim beni muhatap aldığınız için ama hani benim çok bilgim yok. İzgecan'a da çünkü çok soru geldi bana var ya, onlarca yani ben 100 tane mesaj almışımdır. Hani Türkçesi ne oldu falan diye. Muhtemelen İzgecan'a da tabii ki bunlar soruldu bizzat asıl muhatabı olarak yani. Güzel bir şey. Bunların sorulması aslında güzel. Çünkü demek ki insanlar ilgi duyuyor. Keyifli. Anladınız mı? Bu oturduğu zaman daha da güzel olacak demek ki. Canlı yayınlarda artık Türkçe'de olduğu zaman daha da keyifli olacak. O yüzden ben şu anlık gidişattan memnunum. Sadece keşke Netflix biraz daha bu işi önemseseydi de daha güzel şeyler olsaydı, daha çok izlenseydi. Ona rağmen Türkiye'de ilk çıktığında Raw ilk gününde 7. sıradaymış izlenen dizilerde. Görün şimdi mesela SmackDown var bu gece. Patlatacaktın şeyleri SmackDown'un. Çünkü SmackDown isim olarak Türkiye'de daha popüler. Farkında mısınız bilmiyorum. Fox TV'de ilk yayınlandığı dönemlerde SmackDown ilk yayınlanıyordu. Raw yoktu. Raw sonradan geldi. İnsanlar bu Raw ne falan dediler böyle. O zamanki çocuklar. Biz de açıklamalarını falan yaptık tabii ki. <laughs> Yıllarca. Ondan dolayı Türkiye'de hala bu işe SmackDown deniyor. Bak düşünün. Hani profesyonel güreşe, WWE geçtim profesyonel güreşe yani Amerikan güreşi diyeyim. Pankreas güreşine SmackDown deniyor. Halbuki o sadece bir brandin adı yani. Bir brand yani o. İşte oradan da güzel reklam yapılabilirdi. Bilemedim. O da henüz yapıldığını ben görmüyorum. Yapılsın. Çünkü Türkiye'de bir potansiyel var. Bir kitle var. Bunu açık açık söyleyeyim buradan. Hani herhangi bir Netflix yetkilisi falan bunu izliyorsa eğer şu an elinizde çok büyük bir aslında fırsat var. Bunu lütfen değerlendirin. Ya bu konuda ben gerçekten bir şeyler yapmak da isterim. Bunu da söyleyeyim. Çünkü hani kitleyi, olayın ne olduğunu bilen biri olarak ne şekilde bu işin tanıtılması gerektiği konusunda falan her zaman açığım fikirlerime. Bir diğer nokta da şu arkadaşlar. İşi şimdi Türkiye'den çıkaralım, globale döndürelim.
Amerika'da 2 milyon 600 bin kişi bunu izlemiş arkadaşlar ve bir numara Squid Game'i falan geçti. Şimdi buradan anlayabilirsiniz aslında ne kadar önemli bir şey olduğunu. Tabii ki bu ilk şov bu kadar yüksek olacak. Sonra düşecek doğal olarak. Ama para verilip de yani bir para verilen bir platform bu. Baktığınız zaman Netflix ve insanlar buradan rahatlıkla izleyebiliyorlar. Globalde de neredeyse 5 milyon, 4.9, neredeyse 5 milyon izlenme elde etmiş yani. Bu muazzam bir şey. Yani bu güzel. Bu ileride daha da çok belki de yayılacak, bilmiyorum ama şu an insanlar için en kolayı ne oldu biliyor musunuz? Herhangi bir işte kanaldır, nerededir, o ülkede yayın var mı, bu derdi olmadan Netflix'ten açıp izleyebiliyor. Tabi bazı ülkelerde değil. Mesela Almanya, Belçika falan bir sürü oradan kişiler gördüm. Kanalla sözleşmeleri olduğu için. Mesela şöyle söyleyeyim. Türkiye'de S Sport'ta yayınlanıyor. Düşünün. S Sport'la 2026 Ocağı kadar sözleşmeleri var. O yüzden Netflix'te yayınlanamayacaktı. Anladınız mı? S Sport'la sözleşmesi olmadığı için mesela en günceli diye söylüyorum, orada yayınlanan kanal diye. Şu an rahatlıkla biz Netflix'ten izleyebiliyoruz. Almanya'da arkadaşlarım var. Selam olsun. <laughs> İzleyemiyorlar Netflix'ten. Ama nereden? Kanaldan izliyorlar mesela. İşte onun gibi olaylar da var. Bu güzel bir şey. Amerika'da bir numara olması. Ya bunu da böyle direkt paylaşıyorlar insanlar, hani globali, Amerika'yı, Türkiye'yi falan bir bilmemiz gerekiyor bence. Dediğim gibi güzel bir tanıtımla keşke Türkiye'de daha da çok kişiye ulaşabilse. Hani insanlar sadece "Aa, Netflix'e girdim, gördüm, orada karşıma düştüden ziyade mesela yani başka şekillerde de ulaşabilseler bu habere güzel olurdu yani. Evet arkadaşlar. Bundan da bahsetmek istemiştim çünkü çok soruluyordu. Hani Türkiye'de nereden izlenecek, onun Türkçe gelmedi, işte kaç izlendi acaba globalde diye bunun reytinglerini de çok merak ediyorduk, rakamlarını. Bakın globalde neredeyse 5 milyon izlenmiş yani. Bence okey. Ha, şöyle bir şey var tabii. Eskiyle kıyaslamayalım lütfen. Güreşin Prime'ında adamlar 7-8 uçuyorlar yani. <laughs> O yüzden ve bu Amerika, onu da söyleyeyim. Yani globale falan kıyasla eskiden mesela güreşin Prime'ında şu anki gibi böyle globalde WWE bu kadar daha çok izlenebilen bir şey olsaydı herhalde yani iyice uçulacaktı. Evet. Arkadaşlar, o zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu da günün ikinci videosu. Belki de bunu önceden izlemişsinizdir. Bilmiyorum hangisini koydum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu gece SmackDown var biliyorsunuz ki. Yarın Twitch'te unutmayın. Ben yayında olacağım. Twitch'te SmackDown'u izleyeceğiz beraber sizlerle. Tepki videosu falan zaten kanalda gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.